Yo yo Ayaz oyuncak. Yo yo Ayaz oyuncak. Yo yo Ayaz oyuncak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kafa topu iki oynuyoruz. Kanalımızda ilk defa çekiyoruz. Hemen uzatmadan başlamak istiyorum. Bu oyunda gol atmaya çalışıyoruz kısaca. Ee, e, arkadaşlarınızla takım olabilirsiniz. Ee, işte mesela e, e, özel güçler oluyor. O özel güçleri kullanarak gol atabiliyorsunuz. iki üç tane oluyor. Ee, kısaca fazla uzatmadan başlamak istiyorum.
Haydi başlayalım bakalım. Evet. beş kere mi oynayacağız?
Başlıyoruz.
üç tane alan kazanacak mı? Nasıl yapalım?
Yani. Oo, senin karakterin de havalı olmuş.
Tabii ki şimdi golleri atınca daha havalı olduğunu göreceksin. Hop. İlk golü yedik hemen. Taktik yapıyoruz. Yemedin.
Bak şimdi. <laughs>
Oo, nasıl goldü ya?
Hop. Bak şimdi bak. Hop. <laughs> Ben hiç ben hiç kullanmadan özel güç birinci olabilirim.
Oo. Haydi şimdi başlıyoruz gollere.
Aa.
<laughs> Gol geldi. Hop.
Olsun, ben ben yemem ki. Üç tane gol attım şu an. Aa.
İşte gol. üç iki durum.
Hop. Bak şimdi bak. Bak şimdi. Aa.
Evet, üç üç inanılır gibi değil.
Bak şimdi bak.
Aa, hayır hayır.
<laughs> Sen kaleci oldun bir an.
Çok büyük bir hata. Çok büyük bir hata.
Hop.
Hadi hadi haydi.
Bakalım. Bak şimdi. Hop. Ya.
dört dört.
Bak şimdi bak. Hop.
Ya olmaz ki böyle.
Bu videoya bir e, on like, yüz like falan gelirse ikinci bölümünü çekeriz. Ay yüz like diyorum. on like, otuz like işte.
Evet, ilk maç maalesef yedi dört kaybettim. Ayaz kazandı.
Evet.
yedi dört kaybettim. Tekrar oynayalım mı?
Evet.
Bu defa yeneceğim.
Şimdi bir daha kabul etmen gerekiyor.
Gönder bakalım. Bekliyorum.
Gönderdim ben. Gayet eğlenceli bir oyun. Tavsiye ederim. Çok beklersin.
<laughs> Başlıyor oyunumuz. Şimdi yenmem lazım artık.
Bu arada kaç kaç olacağını falan da yorumlara yazabilirsiniz.
Şimdi altıya dört yeneceğim.
Çok yenersin.
Çok hızlı başlamam lazım. O nasıl bir vuruş?
Hop.
Oo, olmadı.
Ben usta oldum artık. Ya
Hemen süperlerimi kullanıyorum ben. Evet, bir bir.
ben yeneceğim seni.
Aa! Hayır hayır hayır.
Evet evet evet. Evet evet. Hayır hayır hayır.
İşte bu. beş defa oynayacağız. Şu an Ayaz bir sıfır önde maçlarda. Hayır hayır, yeme yeme direkt.
Ha, hadi hadi. Ya. Hop işte bu.
Ya böyle hata olmaz ya.
Hop. Bak şimdi bak. Aa.
Evet, üç iki öne geçtim arkadaşlar şu an. İlk defa galibiyet alabilecek miyim?
Hop.
Hadi lütfen lütfen. Lütfen. Hadi git.
Hop. Aa ya zıplamayacak.
Evet, dört iki arkadaşlar, ilk defa yenmeye çok yakınım. Hadi gir o ya, lütfen lütfen. Lütfen yapma.
Hop işte bu.
Hayır.
Klon kaleci.
Hayır hayır lütfen.
Hop.
İşte bu.
Ya.
İlk defa Ayaz yenmeye bu kadar yaklaştım. Hayır.
Hop.
Hayır, on sekiz saniyede lütfen lütfen.
Hadi bir, bir gol daha.
Lütfen. Lütfen.
Hadi bir gol daha.
Lütfen.
Ah, berabere.
on beş saniye. Yenmem gerekiyor. Saldırmam lazım.
Oh. Rahatım şu an.
Son saniye hadi.
Hop işte bu.
Ya bu kadar yakınken nasıl kaybederim ya?
Ha, işte bu.
Aynen. Ayaz Pro tekrar kazanıyor. Durumu iki sıfıra getirdi. İki defa oynadık. İkisini de yendi. beş defa oynayacağız toplamda.
Evet.
Belki de buradan sonra üç oyunu kazanacağım. üç iki yeneceğim Ayaz'ı.
Evet tabii tabii. Rüyanda görürsün onu.
Evet, ilk önce bu maçı kesinlikle almam gerekiyor arkadaşlar. Çok saldırmam lazım.
Sen çok görürsün.
Çok fazla saldırıp gol atmam lazım.
Çok görürsün. Hop. Hop.
Hadi.
Hop işte bu.
Ya olmaz ki, daha dakika bir. Çok fazla saldırmam lazım.
Hop. Bak şimdi bak bak. Bak şimdi bak bak. Bak şimdi. Aa.
Kötü başladık oyuna.
Bak şimdi bak bak. Bak.
Çok kötü devam ediyoruz.
<laughs> Bak şimdi bak bak.
Gir be o da. Gir arkadaşım ya.
Oh. Hiç gol atamayacağım görürsün.
Saldıralım derken hiç gol atamayacak mıyız Ayaz'ın dediği gibi? Evet, ilk golümüz geldi. Arkadaşlar buradan beş dört alabilir miyim? Ya bu hatayı nasıl yaparım ya?
Hı.
Çok basit bir goldü aslında.
Hayır.
Evet, beş iki arkadaşlar, kırk saniyem var. kırk saniyede bir şeyler yapabilir miyim?
Yapamazsın.
Hadi gir be bu.
Hop.
Hadi. Aman. Ya böyle gol mü olur ya?
Hı. Gayet eğlenceli benim için şu an. Hı.
Mutlaka kazanmam gereken bir oyunda çok gerilere düştüm.
Hangimizin karakteri daha güzel? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın.
Tabii ki seninki şapkalı mapkalı şekil.
Ya.
Sen, sen de karakter oluşturabilirsin aslında.
İlk iki oyunum çok daha güzeldi arkadaşlar. Bu defa kesin yeneceğim diye çıkınca böyle oldu.
Hop. Ay.
Aa, bu bile girmedi, süre yetmedi.
<laughs>
Ayaz Pro dokuz iki fark yaptı bana. Genel skorda da üç sıfır öne geçti. Son iki maçımız arkadaşlar. Artık Ayaz'ın galibiyeti kesin.
Evet.
Ama prestij mücadelesi için bir oyun almam gerekiyor. Gönder bakalım.
Karakter olarak ne varmış ben ona bakacağım.
O zaman tamam, ben de karakter değiştireyim. Kadını seçebiliyor mu?
Hmm.
Ama bir.
Olur.
bir yazınca da düşük oluyor değil mi? Yetenek.
Evet.
O zaman beş alayım ben. Sonra bakayım.
Ya benim karakterim iyiymiş ya. Ben bununla devam edeceğim. Sen bitirince karakterini söyle, e, göndereceğim. Hmm, paket açıyor ne?
Bilmiyorum paket falan nedir. Açıyorum şu an arkadaşlar.
Hı.
Evet.
Oo, bir tane e, senin için karakter geldi bir tane.
Şu mu? Özel.
Evet.
Oo, alabiliyor muyum? Aa, paralı. Kart topla diyor. on iki nadir diyor. Şu sarışını alıyorum ya. Bir de sarışınla oynayayım o zaman.
Hı, evet.
İyi mi bu oyuncu?
Evet evet, bende yok.
Hadi gönder bakalım o zaman şimdi. Sarışın futbolcuyla galibiyetler alacağım.
Bende yok hiç.
Evet.
Oo, bayağı bir yakışıklıymışsın.
Evet, burnu biraz uzun ama.
<laughs>
Belki burnuyla da gol atıyordur.
Evet, tabii tabii.
Hop, hemen kafası karıştı Ayaz'ın. Bir kafa, bir kafa daha. Haydi. İşte bu. Sarışın futbolcu Danimarkalı. Özel bir forvet aldım arkadaşlar. Danimarka'dan getirttirdim.
Hop.
Yeme. Hiç hata yapmıyor Danimarkalı. Uuu, Danimarkalı vurdu ve ikinci gol attı.
Ya.
Süper golcü iş başında.
Ya.
Hadi gir gir gir. Gir gir, gir ne olur gir.
Ya.
üç sıfır. Bir forvet bu kadar mı fark eder? Hayır. Çok büyük bir hata. üç bir. İşte bu Danimarkalı farkı.
Ya.
Uuu, Ayaz bırakmıyor oyunu. Hadi Danimarkalı. Hadi. Uf, Ayaz yakalıyor yine. Bu oyunu bırakmamam lazım. Ya inanılır gibi değil. Hadi Danimarkalı, sana güvendik. At golünü.
Hop.
Golünü at. Ya. Ayaz. Ayaz öne geçiyor. İki fark, bunu kapatabilirim. Hadi Danimarkalı. Bastır. Bastır koçum. Bastır koçum. At golünü koçum. İşte bu. altı beş yapabilirim on altı saniye. Danimarkalı saldırıyor ve gol yiyoruz. <laughs>
Hmm.
Yürek dayanmaz bu maça. Danimarkalı at golünü.
Ya.
Danimarkalı forvet beraberliği yakalayabilecek miyiz? Ya.
Artık yakalayamaz.
Döveyim bari seni.
Aa, gol oldu ama saymadı ya.
<laughs> Saymadı son saniye. Danimarkalı forvet farkını ortaya koydu. altı gol attı ama. <laughs> Yine de.
Evet, son bir maç.
Yine de kaybettik.
Evet ama son bir maç. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz.
Arkadaşlar son bir maç kaldı. Bari bunu yeneyim. dört tane yenilgi aldım. Bir tane yenemeyecek miyim? Ayaz Pro'nun öğrencisiyim ben zaten. Artık öğrenmiş olmam lazım. Saldır saldır Danimarkalı. Hemen. İşte bu. Danimarka farkı. İşte bu.
Ben bilerek, bilerek yapıyorum.
Bilerek mi bırakıyorsun ya? Ya. Olsun, bir galibiyet de ben alayım. üç sıfır burada oyunu veremem arkadaşlar artık. Artık defansta durayım, vermeyeyim. Lütfen. Danimarkalı. Kalede bekle Danimarkalı. Uyarı da alabiliyorum kalede çok bekleyince. İşte uyarı geldi. Geri geldim. Lütfen. Yeme be. Yeme golü. Hemen kaleye geri dönüyorum arkadaşlar. Ya çok büyük bir hata ama bu ya.
<laughs>
Kalede durunca da olmayacak arkadaşlar. Saldırıya geçeceğim. Müthiş bir gol yedik bu arada.
Kendi kalene gol at.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Yenmem lazım artık. İşte işte dört dört berabere. Haydi Danimarkalı forvet. İş başında. Yeme yeme yeme.
Çok heyecanlı. Hop. Bak şimdi bak bak. Bak şimdi bak.
Oo, çok güzel vurmuştum.
Bak şimdi.
Son yirmi saniye arkadaşlar. Hadi düş artık top oradan.
Bak şimdi bak. Aa.
beş beş on bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar on bir saniye. Saldırıya geçti Danimarkalı. Danimarkalı.
Ha.
Bir beraberlik olabilir mi? Süre yetmedi. Ayaz Pro beş maçın beşinde kazandı. Tebrik ederim. Son maç hadi arkadaşlar. Ayaz Pro bana bir hak daha tanıdı.
Sana kıyamadım.
<laughs> Ey kurban olsun baba.
<laughs>
Bu maçı kazanacak mıyım acaba? beş kere yenildim Ayaz'a. Bunu kesin alırım artık değil mi? Öğrenmeye başladım.
Hı, tabii tabii alırsın.
Danimarkalı iş başında hemen. Hemen şeyleri göndereyim, fazla topları. Ya. Danimarkalı şov yapacak mı? Evet, kendi kalesine ataraktan şovunu yapıyor.
<laughs> Bak şimdi. Aa.
Süper hareket.
Hop. Hop.
Ay.
Süper ikinci hareket. Kandırmaca. Üstten vuracakmış gibi yapıyorum. üç.
Ya.
İnanılır gibi Danimarkalı coştu. Coştu Danimarkalı, artık bu saatten sonra durmaz. Hadi gir. Girmedi ya bu top. Geride kalayım. Şöyle ileri geri. İleri geri. İleri geri. Ayaz. Ayaz. Ayaz yaklaştı. Ve kendi kalesine süper bir gol oldu.
Ya.
dört üç. Hayır, bu oyunu kazanmalıyım. Geri dönüş izleyemeyeceğiz bence. İşte bu. Girmedi ya. Saldır saldır Danimarkalı. Hop bir de. Ya son otuz saniye dört dört. Defansa çekiliyoruz arkadaşlar. Gol yememeye çalışacağız. Uf, o girmesi lazım da onun ya.
Hmm. Kıyamam ben sana.
Ya hadi Danimarkalı. Hadi gitme gitme. Gitme. Hadi. Yapma.
Artık yenildim ben.
Ve Danimarkalı hücuma geçiyor. Saldır Danimarkalı. dört saniye şut. O da girdi ya. bir saniye kala.
<laughs>
Tebrik ediyorum Ayaz Pro.
Rica ederim.
Gerçekten de bu işi biliyor. Evet arkadaşlar, Ayaz'a altı defa yenilmenin mutluluğunu yaşıyorum.
Evet.
<laughs>
Umarım başka videoya kadar kendinize çok çok iyi bakarsınız. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.